Merhaba arkadaşlar, dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu gece oynanacak olan yedi Nisan iki bin yirmi üç tarihli N B A maç tahminleriyle karşınızdayız. Bu videoda kısa olacak, hızlı bir video olacak, hızlı bir şekilde tahminleri vereceğiz. Artık son maçlara geliniyor normal sezonda. Her şey, çoğu şeyler belli oldu. Birkaç ufak tefek şey belli olmaya kaldı. Bu maçlarda da onları değerlendirerek iyi bir şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu son maçlar genelde, e, sağlam maçlar geliyor. Yani herkes istediğini almaya çalışırken dikkatlice iyi bir şekilde oynayıp kazanabiliyorlar. O yüzden sağlam oynamanızı öneririm. Dünkü videoda altı Nisan videoda dörtte üç tutturduk. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınız varsa yorum kısmına yazın. Elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağız. Başlıyoruz arkadaşlar yedi Nisan tahminleriyle. İlk maçımız Philadelphia seventy-sixers Miami Heat maçı. Gecenin en güzel maçlarından biri olacak bu. İzlemenizi tavsiye ederim imkanı olanlara. Philadelphia bu bir maç daha kazanması gerekiyor. Üçüncülüğünü garanti altına almak için e, Milwaukee birinciliğini garanti altına aldı. Boston ikinciliğini. Philadelphia'da üçüncülüğü garantili almak için bir maç kazanmak zorunda. Miami ise Brooklyn'le yarışıyor altıncı sıra için ama büyük bir ihtimalle Brooklyn'i yakalayamayacaklar ve play-in'den girmek zorunda kalacaklar. E, playoff kısmına e, zorlanacaklardır. Bu maçta tabii ki Joel Embiid özellikle son dönemde ve bu son maçları artık M V P ödül, ödülünü hak etti diye e, göstermesiyle e, de oynuyor. Biraz yorulmuştu, biraz geri düşmüştü. Son maçta elli bir sayı atarak ne kadar bu M V P ödülünü istediğini tekrar tekrar göstermiş oldu. Burada taraf bahsi olarak Philadelphia seventy-sixers kazanır ee, ve Joel Embiid otuz bir sayı üstünde atar. Miami tarafında Jimmy Butler yirmi dört sayı üstünde atar. Bu e, tahmini sağlam olarak veriyorum arkadaşlar. Özellikle Joel Embiid'in yine fazla sayı atmasını bekliyorum. İkinci maçımız San Antonio Spurs Portland maçı. Bu maçı seçmenin nedeni e, buydu. E, iki takımın da hedefleri yok. Tam bir üst maçı olacak. Sayı sayıya sayı sayıya dağılma olacak. iki yüz yirmi altı sayı üst baremini alabilirsiniz. bir altmış orandan tam bir üst maçı bu. Üçüncü maçımıza geliyoruz. Üçüncü maçımız Utah Jazz Oklahoma City. Utah Jazz'ın artık pek şansı yok. Ama Oklahoma'nın son bir şansı var. Dallas'la yarış içindeler. Play-in potasının son yeri için. Tabii ki Oklahoma bu yıl iyi oyunlarıyla orasını hak etti. Ama e, Dallas tabii ki orasını arzuluyor. Dallas da girebilir oraya. O yüzden Oklahoma'nın kazanması gerekiyor. Utah Jazz Oklahoma maçında Oklahoma kazanır diyorum. Genç ve güzel kadro.
Gilgeous Alexander, Josh Giddey, Jalen Williams'lar gibi e, kadroyla Oklahoma bu maçı kazanacaktır. bir otuz beş orandan sağlam olarak Oklahoma'nın galibiyetini alabilirsiniz. Oklahoma City Thunder'a güvenebilirsiniz arkadaşlar. Utah tarafında Agbaji on beş sayı üstünde atar. Yeni yıldızlaşan Agbaji ve Oklahoma tarafında tabii ki sayı makinesi Gilgeous Alexander otuz iki sayı üstünde atacaktır. Onun da üst baremini rahatlıkla alabilirsiniz. Geliyoruz dördüncü maça. Dördüncü maçta güzel maçlardan biri olacak. Phoenix Denver maçı. Denver'da birinciliğini garantilemedi. Bir galibiyete ihtiyaçları var. Ama büyük bir ihtimalle bu maçta olmasa bile diğer maçta bunu alacaklar. Bu maçta çok eksik olması bekleniyor Denver'da. Maç önü kadrolara bakarsınız. Phoenix tarafında ise Kevin Durant'ın dönüşüyle birlikte çok daha güçlü oynamaya devam ediyorlar. Devin Booker'ın formda durumu devam ediyor. Kevin Durant yavaş yavaş eski formuna gelip yine yüksek seviyelere çıkmaya başladı. Yani büyük bir ihtimalle bu maçı Phoenix kazanacaktır. Ama bu maçta size önereceğim şey üst almanız arkadaşlar. Farklı bir galibiyet de gelebilir Phoenix'ten ama biraz bastırıp Denver'da maçı kopartmaya çalışabilir. O yüzden burada iki yüz on dokuz sayı üst baremini rahatlıkla alabilirsiniz. Bu maç üste gider bir altmış orandan. Kevin Durant yirmi beş sayı üstünde atar ve Nikola Jokic eğer oynarsa, tabi maç önü kadrolara bakın. Nikola Jokic oynarsa bu maçta kesin olarak triple double yapmasını bekliyorum. Oynarsa Nikola Jokic triple double'ını onun oynayabilirsiniz. Çünkü bazı insanlar onun triple double yapmasını küçümsüyor. O da onların yüzüne vurarak triple double yapmaya devam ediyor. Böyle yaptığımız dört tane tahminden sonra öne çıkartacağımız ikili şöyle olacak arkadaşlar. Philadelphia seventy-sixers Miami Heat maçı Philadelphia kazanır bir altmış beş oran ve Utah Jazz Oklahoma City maçı Oklahoma kazanır bir otuz beş oran. Bu iki maçı kombinlediğinizde sağlam olarak iki ve üzerinde oranla kazanma şansı elde edersiniz ve iyi bir şekilde kazanırsınız arkadaşlar. Oyuncu üst üçlümüz ise şöyle olacak. Joel Embiid M V P için yarışan Joel Embiid otuz bir sayı üstünde atar. Sayı makinesi Gilgeous Alexander otuz iki sayı üstünde atar ve Kevin Durant bu maçta patlama yapıp yirmi beş sayı üstünde atacaktır. Kevin Durant'a da bu maçta güvenebilirsiniz. Bu üçlüyü kullanırsanız beş gibi güzel orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar ve iyi bir şekilde kazanırsınız. Dediğim gibi ekstra olarak eğer ki Jokic oynarsa Jokic'in triple double'ına da güvenebilirsiniz. Bu geceki videomuz böyle böyleydi. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.